Bu videomuzda buzzer kullanarak Arduino ile LED yakıp söndürme uygulaması yapacağız. Malzeme olarak bir adet breadboard'umuz, Arduino Uno'muz, Arduino Uno'muzu bilgisayara bağlamamız için gerekli olan USB kablomuz, bir adet buzzer'ımız, bir adet LED diyotumuz, bir adet 220 ohmluk direncimiz, 4 tane de jumper kablomuz var. Devreyi tasarlayabilmek için devre şemasını bilgisayarımızda açık hale getiriyoruz. Devre şemasına göre devremizi tasarlayabileceğiz. Videonun açıklamalar kısmında devre şemasına ulaşabilirsiniz. Bunun için direncimi board üzerinde herhangi bir yere yerleştiriyorum. Görüntümü birazcık yakınlaştırayım. Hemen LED diyotumu yerleştiriyorum. LED diyotumun artı ucu, yani uzun bacağı direncimin bir bacağına temas edecek. Uzun bacağı bu şekilde, direncimin de bağlı olduğu bacağının olduğu yere uzun bacağını değdiriyorum ve bu şekilde board'un üzerine de LED diyotu, bakın şöyle eğdiğim zaman tekrar şöyle göstereyim. Evet. Direncimin bir bacağıyla LED diyotumun bir bacağı temas ediyor. Bu şekilde LED diyotumu da bağlamış oldum. Direncimin bacağından Arduino'mun 7 numaralı pinine gidecekmiş. Hemen Arduino'mu da şuraya koyayım. Direncimin boşta kalan bacağından Arduino'nun 7 numaralı bacağına kablomu bağlıyorum. LED diyotun boşta kalan bacağından Arduino'nun GND ucuna kablomu bağlıyorum. Şu şekilde devremin direnç ve LED bağlantısını yaptım. Şimdi buzzer bağlantımı yerleştireyim. Buzzer'ı bu şekilde gösterecek olursam küçük bir hoparlör diyebiliriz. Üstünde bir artı simgesi var. Artı simgesinin olduğu kısma denk gelen bacak artı bacağı. Bakın şu şekilde artı ucu gözükmekte buzzer'ın. Alttan baktığımızda da bir bacağı buzzer'ın daha uzun. Buzzer'ı da yine board'umuzun üzerinde herhangi bir yere yerleştiriyorum.
Bacaklarının olduğu yerleri board'un üzerinde hangi pinlere denk geldiğini unutmuyorum. Ve buzzer'ın artı bacağını Arduino'mun 8 numaralı pinle bağlıyorum devre şemasına göre. Buzzer'ın eksi bacağını Arduino'muzun GND pinine bağlayarak buzzer devremizi tamamlıyoruz. Bu devreye kodlarımızı gönderdiğimizde devremiz hem LED yanacak şekilde hem de buzzer sinyal verecek şekilde çalışacaktır. Devremize kodlarımızı göndererek bir deneyelim. Arduino Uno'muza USB'mizin kablosunu bağlıyoruz ve USB kablomuzu da bilgisayara bağlıyoruz. mBlock programında Arduino kullanarak yanıp sönen LED ve buzzer devresine ait blok diyagramını birlikte tasarlayalım. mBlock programını çalıştıralım. Aygıtlar içerisinden Arduino kartımın yüklü olduğunu teyit edelim. Eğer yüklü değilse ekle ile buraya Arduino kartımızı ekleyelim. Arduino kartımız seçiliyken blok sınıflarımız bu şekilde gözükecektir. Olaylara geliyorum ve Arduino'na başladığında bloğunu sayfama sürüklüyorum. Bu bloğun altına kontrol içerisinden de sürekli tekrarla bloğunu yapıştırıyorum. Tasarladığım devrede LED diyotum ve buzzer'ım bir süre çalışacak ve bir süre çalışmayacak şekilde kodlamasını yapacağım. Devre şemasını bilgisayardan açıyorum. Devre şemasında LED diyotuma bağlı olan direncimden Arduino'nun 7 numaralı pinine, buzzer'dan da Arduino'nun 8 numaralı pinine bağlantı olduğunu görüyorum. Buna göre Arduino'mun 7 numaralı pinini çalıştıracak kod bloğunu sayfama sürüklüyorum. Bu blokta 9 sayısını benim 7 numara ile değiştiriyorum. Şu an benim LED diyotum çalışmış olacak. Aynı zamanda ben buzzer'ımın da çalışmasını istiyorum. Burada iki farklı yöntem kullanabiliriz buzzer için. Bir tanesi nota şeklinde buzzer'ı çalıştırabiliriz. Ya da yine 8 numaralı pini yüksek olarak ayarlayıp buna enerji göndererek de aynı işlemi yapabiliriz. Birinci metod olanı yapalım. Daha sonra da ikinci metotta devam edelim. Eğer buzzer'ımızı nota sinyali verecek şekilde çalıştıracaksak yine aynı pin bloğu içerisinde pinde çal bloğunu buraya sürüklüyorum. Buzzer'ımın bağlı olduğu pini seçiyorum. 8 numaralı pini burada işaretliyorum. Burada bakın notalar var. C2'den C8'e kadar notalarımız mevcut. Buradaki her bir rakam, her bir harf belli bir notaya işaret etmekte. Siz buradaki rakam ve harfleri değiştirerek buzzer'ın vermiş olduğu ses sinyal seviyesini farklı bir notada alabilirsiniz. Bunun için ekranda ses frekans tablosu gözükmektedir. Eğer biraz ses bilgisi ve kulak aşinalığı varsa buradaki notalarla buzzer'dan farklı notalar oluşturabilirsiniz. Tabi buzzer o kadar kaliteli bir ses vermediği için çok güzel bir duyum oluşmayacaktır. Ama yine de farklı harf ve rakamlar seçerek farklı notalar elde edebiliriz. Bu yandaki değer ise buzzer'ın çalışma süresini, aynı zamanda notanın vuruş sayısını ifade ediyor. Burası 0.25 kalabilir. Daha uzun bir süre çalmasını isterseniz buradaki değeri artırabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapabilirim ya da bunu kullanmayıp aynı kod bloğunu buraya sürükleyerek buzzer'ın bağlı olduğu pin numarasını buraya eklerim ve aynı şekilde yüksek olarak ayarlarım. Şu anda hem led diyotum yanacak hem de buzzer'ım çalışmış olacak. Buraya şimdi bir süre veriyorum. Bir saniye çalışsın istiyorum. Aynı devremin bir saniyede çalışmamasını istiyorum. Yukarıdan en üstteki kod bloğunu sağ tuş tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Ve bu alta yapıştırıyorum. Şimdi buradaki pinler aynı. Sadece yüksekleri düşük yapacağım. Ve devremi bu şekilde tamamlamış olacağım. Devremin çalışması şöyle üstünden bir geçersek 7 numaralı pine bağlı led diyotum çalışacak. 8 numaralı pine bağlı olan buzzer'ım çalışacak. Ne kadar süreyle çalışacak? 1 saniye süreyle. Daha sonra hem led diyotum sönecek hem de buzzer'ım susacak. Bunların süresi de 1 saniye olacak ve bu işlem döngü halinde devam edecek. 1 saniye devrem çalışacak, 1 saniye susacak şekilde. Eğer ben burada nota ibaresini kullansaydım sadece notayı birinci bloğa eklemem yeterli olacaktı. Çünkü nota çaldıktan sonra susmuş olacaktı. Buradaki ikinci blok için nota kullanmama gerek olmayacaktı. Sadece 7 numaralı düşük pinini burada kullanmam yeterli olacaktı. Şimdi Arduino kartını bilgisayara bağlayalım. Ve sol alttaki bağlan butonuna basalım.
Karşımıza bir bağlantı kutusu açıldı. Şuradaki kutuyu işaretliyorum. Arduino benim COM8 portuna bağlanmış. Sizde de birden fazla port gözüküyorsa Arduino'nuzu takmadan önce burada hangi portlar olduğunu kontrol edip Arduino'nuzu taktıktan sonra en son gelen portu seçmeniz yeterli. Ben burada tek port olduğu için bunu seçiyorum ve bağlan diyorum. Ve şu an bakın Arduino kartıma bağlandı. Artık şuradaki yükle butonu ile kodlarımı Arduino kartına yükleyebilirim. Kodları yüklemeden önce isterseniz kod bloğunu şuradan genişletelim ve kodlama kısmını bir görelim. Bakın 7 ve 8 numaralı pinleri output olarak ayarlamış. 7 ve 8 numaralı pinleri high yapmış, yani 1 yapmış ve 7 ve 8 numaralı pinleri 1 saniye sonra da low yapmış. Yani devrenin çalışmamasını sağlamış. Burayı çarpıdan kapatalım ve yükle diyerek Arduino kartımıza kod bloklarını yükleyelim. Şu an yükleme başladı ve tamamlandı bakın. Kod karşıya yüklendi mesajı verdi. Şu an kodlarım Arduino kartına yüklendi. Şimdi hep birlikte devrenin çalışmasını bir görelim.
Devremin çalışması bu şekilde. Görüldüğü gibi hem led diyotum yanmakta hem de buzzer'ım ses vermektedir. Buzzer'ın sesi bu şekilde biraz yüksek çıkıyor. Bazen buzzer'ın artı ucuna 100 ohmluk bir direnç bağlayabilirsiniz. Aynı led diyotun bacaklarına bağlandığı gibi sesi bu sefer birazcık daha kısık olarak çıkacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.